Umut. Umut. Niye bana gülüyorsun? Beni kışkırtıyorsun Umut. Kışkırtma yapıyor ya. Çabuk oyuna join olmadan oyunu bitirmem gerekiyor. Ha, Türkler de var. Hah, geldi. Lan daha başlamadı. Umut, ben gidiyorum, hadi bay bay. <laughs> Doğru. Ana ana. Ya. Kışkırtmalı Umut. Ne yapıyorsunuz lan siz? Umut'tan kaçmaya çabalarken ben. Çabuk olun. Çabuk olun. Çabuk. Ay. <laughs> Ya. Other Games. Çabuk Other Games. Lighthouse Temple. Tornado Simulator. Güzel oyundur. Slender the Angel Page. Oo, Sinking Ship var. Güzeldir. Hadi ben olayım, ben olayım, ben olayım. <laughs> Sinking Ship oynayacağım. <laughs> Bana sağ. Ya oyuna join olduğum an geliyor ya. Umut beni sal artık. Gitmek istiyorum. Oyun geçişleri biliyor. Oyunlarım başka diyor benim. Başka oyunlarım var. Ya sal beni, sal beni, sal. Sal beni. Beni sal artık. Umut. Umut. Umut dur. Umut dur. Ben hacker olsaydım bunun içinden geçmiştim söyleyeyim. Şaka şaka gülün diye. Ay, hayır beni sal. Lan bari gemiye bineyim. Umut bari gemiye bineyim ya. Dur bari göstereyim gemiyi. Ah tamam. Neyse en azından birazcık göstermiş oldum. Rahat bırak. TM. Bahane. Bu sefer kurtulmak istiyorum. Inside Roblox. Roblox'un içinde Roblox oynamak. Nasıl bir hissiyat sence? Çabuk. Çabuk kaç. Umut direkt gelir. Umut dinlemiyor. Direkt geliyoruz. Aha da geldi. Please bana bağış yap. Kanka Robux'um olsun yaparım. Ben gidiyorum artık. Ne güzel lan.
Roblox'un içinde Roblox oynamak böyle bir işmiş arkadaş. Ya Umut, bari Roblox'un içinde Roblox'ta sal beni. Ben de bilgisayarda oynarım. <laughs> Ya kışkırtıyor ya. Bilgisayarda Roblox mükemmel bir fikir. Bilgisayarda Roblox oynarken ben de nerede lan? <laughs> Bilgisayar ekranını kapatmalısın. Kapa lan. <laughs> Git başımdan Umut. Koşma butonu yok. Ay, <laughs> git başımdan. Umut. Umut. O ne, kim lan o? Umut. Umut. Aa, kaçtım, kaçtım, kaç kaç kaçtım. Ama TP SM55B der ya. Bari şu hobiyi bitireyim. <laughs> Sami. <laughs> Efendim. Zar korkarak diyorum ha. Efendim Umut. Cik cik cik. Burada bu oda girek mi? Ya. Z Z Z Z. Z Z Z Z git başımdan. Z Z Z Z. Dur. Gideceğim normal dünya. Ay. Şunu 4 1 saattir varmış. Açacağım lan. <laughs> No. Gelme. <laughs> Gelme. Geliyorsun. Hacklemeye geliyorsun. Bilgisayar ekranı kapatmalısın. Adam akıllı oynayalım. Aa, düzeltmiş. Arada buradaki sunucu ile. Aa, Shobi geçen produr. Şu an gitti ya bu karakter. Bunu geçemezsin, geçemezsin, geçemezsin. Sus müzik adam. Sus artık. Oh hele şu. Bilgisayarı kitle. TV ile kitle. İşte budur. Banan. Bina nya. Umut sonunda gitti. Sonunda. Sonunda.
Umut sonunda ya. <laughs> Bıktım ya. Burada mı? Değil. Şu ne la? Uy. Ölmüyorum, ben ölümsüzüm. Şaka şaka. Oyunda da değil. Aa bakın şu an botun yanındayım. Adamlar oradan yönetiyor, ben buradayım. Botun yanındayım. Beni gören vardır. Botu durduramıyorum. Bot adam. Ne yapıyorsun? İyi misin bot adam? Oyunun içinde oyun oynayacağım abi. Oyunun içinde oyun.
You know the rules, and so do I. Say goodbye.
Oyunun içinde
Know the rules, and so do I.
yuvarlan rozet bulduk. Aa Kerem. Sami. Tamam Minecraft. Tamam Minecraft adamlar. Video 5 4 geliyor lan.